Arkadaşlar herkese merhaba. on dokuzuncu gündeyiz ve yaş problemlerine geldik. Önemli bir problem tarzı bu. Çünkü Ö S Y M yine hemen her sınavında bu yaş problemleriyle alakalı çok değil belki ama bir tane net soru soruyor. Biz de yaş problemleriyle alakalı bu yüzden altmış altı günde matematik kampında da gayet geniş bir anlatım sizlere sunmuştuk. Burada da şöyle bir tekrar edeceğiz. Nelere dikkat etmeliyiz, neleri hatırlamalıyız birlikte konuşmaya çalışacağız. Burada birkaç tane bilmemiz gereken noktayı tekrar hatırlatalım sizlere. Nedir onlar? Mesela bir kişinin yaşı doğal sayıdır. Yani ya ikidir, ya üçtür, ya sıfırdır. Ee, eğer bu kişi daha doğmamışsa o zaman tam sayıdır. Yani eksi birdir, eksi ikidir. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ama iki buçuk yaş, beş buçuk yaş diye bir şey yok sorularda. Yine bilmemiz gereken, bugün x yaşında olan biri n yıl sonra x artı n yaşında olacaktır ve n yıl önce de x eksi n yaşındaydı. Bugün x yaşında olan biri n yıl önce doğsaydı, daha önce doğsaydı daha yaşlı olurdu, daha sonra doğsaydı daha genç olurdu. Yine çok ama çok önemli ki şunu şöyle yıldızla atayım. İki kişinin arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Bunu çok fazla kullanacağız. O yüzden bunu hiç unutmamak lazım. Ama iki kişinin yaşları oranı her yıl değişir. Bir kişi doğduğunda sıfır yaşındadır. Bunu kullanırız çoğu zaman. Ve ortalamalarla alakalı da bir grup kaç kişiden oluşursa oluşsun grubun yaş ortalaması her yıl herkes sadece bir yaş yaşlandığı için bir artar. Şimdi gelelim soru kalıplarına demişiz. Hadi gelin birlikte soru kalıpları nasıl çıkar karşımıza görmeye çalışalım. İlk soru. Bir babanın yaşı kızının yaşının beş katına eşittir demişiz. O halde ne yapıyorduk hatırlayalım. Burada kişileri yazıyoruz. Baba ve kız. Burada da yılları yazıyoruz. Bugünkü yaşı kızın x ise babanın beş x dedik. sekiz yıl sonra. sekiz yıl sonra baba beş x artı sekiz, kız da x artı sekiz yaşında olacak. Böyle olduğunda babanın yaşı kızının yaşının üç katına eşit oluyormuş. Yani beş x artı sekiz üç katına eşit oluyormuş x artı sekizin. E buradan x'i bulmak gayet kolay artık. beş x artı sekiz eşittir üç kere x artı sekiz yani üç x artı yirmi dört. Buradan da iki x'in ederi on altı, x'in ederi sekiz gelir. Bize babanın bugünkü yaşı sorulduğu için burada ne olacak? beş kere sekizden cevabımız kırk olacaktır. Şimdi geldik ikiye. Diyor ki Kübra'nın yaşının Leman'ın yaşına oranı beş yıl önce üç bölü dört iken bugün dört bölü beşmiş. O zaman hemen yazalım. Kübra'nın yaşı, Leman'ın yaşı beş yıl önce ve bugün.
Şimdi beş yıl önce Kübra'nın Leman'a oranı üç bölü dört ise Kübra'nın yaşına üç x desek Leman'ın yaşı dört x'miş demek ki. Şimdi bugün ne olacak? Tabii ki bunlar beş yaş yaşlanacak. üç x artı beş. Bu da dört x artı beş olacak ve bu oran ne olmuş artık? dört bölü beş olmuş. Yani üç x artı beşin dört x artı beşe oranının dört bölü beş olduğu söyleniyor. İçler dışlar yapalım. beş kere üç x artı beş yani on beş x artı yirmi beş. dört kere dört x artı beş yani on altı x artı yirmi olur ki buradan x'in ederi beş gelir. Şimdi x beş ise o zaman bu demek ki üç kere beşten on beş yaşındayken bu yirmi yaşındaymış. beş yaş var aralarında. O halde Leman Kübra'dan beş yaş büyüktür diyebiliriz. Ve geliriz üçüncü soruya. Şimdi diyor ki bir ailede babanın yaşının annenin yaşına oranı. İlk çocukları doğduğunda yedi bölü altı, ikinci çocukları doğduğunda sekiz bölü yediymiş ve iki çocuğun yaşları farkı beşmiş. Yine burada baba var ve anne var. Az önceki soruya çok benziyor. İlk çocukları doğduğunda, demek ki büyük olan çocuk doğduğunda yedi bölü altı ise o halde babanın yaşı yedi x, annenin yaşı altı x'miş. İkinci çocukları doğduğunda demek ne demek aslında? beş yaş var ya çocukların arasında. beş yıl sonra demek aslında. O halde bu yedi x artı beş, bu da altı x artı beş olduğunda ne oluyormuş? Bu oran sekiz bölü yedi oluyormuş. O halde yedi x artı beşin altı x artı beşe oranı sekiz bölü yediymiş. Bizden soru bunu görmemizi istiyor. İçler dışlar yapalım. yedi kere yedi x artı beş yani kırk dokuz x artı otuz beş eşittir sekiz kere altı x artı beş yani kırk sekiz x artı kırk. Buradan x'in ederi beş gelir. Zaten aralarında bir x yaş var. Yaş farkı var. Onu da beş olarak bulduk. Demek ki doğru cevap buradan C şıkkıdır diyebiliyoruz. Ve geçiyoruz dördüncü soruya. Şimdi demiş ki Aysun ile Erdem'in bugünkü yaşları toplamı yetmiş. Erdem Aysun'un bugünkü yaşındayken Aysun on dört yaşındaymış. Aysun Erdem'den kaç yaş küçüktür diyor. Aysun ve Erdem yazalım buraya. Bu yaşları toplamı yetmiş ise Aysun'un yaşına x desek Erdem'in yaşı yetmiş eksi x olur diyebiliriz. Şimdi Erdem Aysun'un bugünkü yaşındayken, o halde x yaşındayken yani Aysun on dört yaşındaymış. Aysun ile Erdem'in yaş farkı hiçbir zaman değişmez değil mi? Yaş farkı değişmiyor ve bunu çok fazla kullanıyor, kullanacağız demiştik. O halde Aysun'un yaşından Erdem'in yaşını ne zaman çıkartırsak çıkartalım hep aynı şeyi buluruz. Çıkarıp eşitleriz o halde. X'ten yetmiş eksi x'i çıkardığımızda ne buluyor isek on dörtten x'i çıkardığımızda da aynı şeyi bulmalıyız.
Buradan yapalım hesabını. X eksi yetmiş artı x eşit olur on dört eksi x'e. Buradan da iki x eksi yetmiş on dört eksi x dersek üç x eşit olur seksen dörde. X de buradan ne olur? yirmi sekiz olur. Şimdi o zaman burada x yirmi sekiz ise aralarında kaç yaş varmış görmek gayet kolay. yirmi sekiz ile on dörtten demek ki on dört yaş varmış diyebiliriz. Geldik beşinci soruya. Diyor ki Mustafa ile Selim'in yaşları toplamı altmış. Mustafa Selim'in yaşındayken Selim'in o zamandaki yaşının iki katı yaşındaydı diyor. Selim'in şimdiki yaşı soruluyorsa Mustafa Selim yazalım. Selim'e x desek Mustafa'nın yaşı tabii ki altmış olduğu için ne olacak toplamlar? altmış eksi x olacak. Mustafa Selim'in yaşındayken Selim'in o zamandaki yaşının iki katı yaşında ise x neyin iki katıdır? X bölü ikinin diyebiliriz. Bundan sonraki durum yine aynı. İki kişinin arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. O halde altmış eksi x'ten x'i çıkardığımızda ne buluyor isek x'ten x bölü ikiyi çıkardığımızda da aynı şeyi buluruz. Yani altmış eksi iki x eşit olur x bölü ikiye. Buradan toparlayalım. Ee, içler dışlar yapsak yüz yirmi eksi dört x x olur. yüz yirmi buradan beş x olur ki x de buradan kaç gelecektir? yirmi dört gelecektir. Evet, geldik altıya.